Tevfik. Tevfik. Benim hiçbir faydam yok sana. Yalvarıyorum beni sürükleme gebeyi.
Daha iyi Azize. Bol bol deniz havası alacaksın. Ayrıca unutma, evladımız ecnebi memlekette doğacak. Daha emniyetli, daha refah bir hayat olacak.
Evladımız diyor bir de. Evladımız değil o bizim, o çocuk Cevdet'in çocuğu, anladın mı? Aklını kaybettin sen iyice, bana bak Tevfik. Sen beni köle gibi böyle yanında sürükleyemezsin. Eğer bunu yaparsan sana bunun bedelini ödetirim en ağır şekilde, anladın mı beni?
Hı. Senin asabın bozulmuş. Otur dinlen. Birazdan yola çıkarız.
Kaldır.
Tevfik. Yalvarırım bırak beni.
Ne var?
Kumandanım yapmayın. Bırak! Kumandanım! Bırak! Kumandanım yapmayın! Kumandanım! Bırak! Kumandanım! Bırak! Asker! Götür şunu!
İyi misin?
İyiyim, iyiyiz.
Nasıl, daha iyi misin?
Anne. Anne iyi misin?
Nerede o şerefsiz?
Mirliva tutuklandı. Ananız iyi. Birbirinize göz kulak olun.
Sayenizde Mirliva Tevfik tutuklandı kumandan.
Âlâ. Mirliva Tevfik'in akıbetine sonra bakarız. Artık asıl vazifemize dönebiliriz.
Taarruz.
Bugüne kadar eşi benzeri görülmemiş bir taarruz. Türkleri Batı Anadolu'dan, hatta İç Anadolu'dan tamamen süreceğiz. Artık bize kimse mani olamayacak.
Böylesi büyük bir taarruz için tasarrufunuz nedir kumandan?
Binlerce askerimiz, askeri mühimmat ve cephanesiyle birlikte hazır. Ağzımdan çıkacak bir sözü bekliyorlar. Onlara senin kumanda etmeni istiyorum Cevdet. Lakin önce daha başka bir vazifen var.
Emredin kumandan.
Azize hemşireyi ve çocuklarını Smirni'den süreceksin. Onların seni daha fazla meşgul etmesine tahammülüm yok. Sadece vazifeni adamını istiyorum kendine.
Onların bana mani olması kabil değil kumandan.
Bu bir emirdir Cevdet. Yarın sabah şehri terk etmiş olacaklar. Asker eşliğinde ayrılacaklar şehirden. Bunu itiraz edecek olursan orduyu kumanda etmesi için başka bir kumandan tayin edeceğim.
Haklısınız kumandan. Onların gitmelerini sağlayacağım. Lakin takdir edersiniz ki böylesine büyük bir taarruzda onların güzergah üzerinde bir yere gitmesini istemem. Emniyetli olmaları icap eder. Tavsiye edebileceğiniz bir yer var mı?
Manisa'dan Soma Akhisar hattına yöneleceğiz. Bu iki cepheyi kırıp Demirci, Emet üzerinden Kütahya'yı ve Eskişehir'i işgal edeceğiz. Aileni Aydın'a göndermen daha münasip olur.
Anlaşıldı kumandan. Bu taarruz için takvimimiz nedir?
Hazırlığımızı tamamlar tamamlamaz harekatı başlatacağım. Zaten yeterince zaman kaybettik. Bu yüzden ailen yarın sabah göçmüş olacak Cevdet.
Emredersiniz.
Sen de derhal hazırlıklara başla. Büyük, çok büyük bir taarruz yapacağız. Hiç ummadıkları bir anda, hiç beklemedikleri bir yerde karşılarına çıkacağım.
Müsaadenizle kumandan, ben vazifemin başına döneyim.
Asker bana derhal Mr. Hamilton'ı çağırın. Onunla görüşmek istiyorum.
Böyle bir hakkınız yok Mirliva.
Çağır dedim. Duydun mu beni? Beni duydun mu? Duydunuz mu beni? Mr. Hamilton'ı çağırın. Mr. Hamilton'ı çağırın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.